Hazır mısınız çocuklar? 3, 2, 1, başla!
One man. Or one student.
Oğlum ne okuyacağım? Ben de hedefime odaklandım. Oğlumu öğretmen yapacağım.
One interesting family.
Konya Spor. Yürüyorum lan.
Ali ne olacaksın?
Ben öğretmen olacağım.
Esker olacaksın, esker.
One dream.
E benim hayallerime ne olacak?
Benim hayallerim ne olacak?
Benim hayallerim ne olacak?
Yani benim hayallerime ne olacak?
One final exam.
Çalış.
To change his future.
Gültekin amcanın oğlu Aydemir ne yaptı? Gitti öğretmenlik okudu.
Gültekin Aydemir'i. Konya Spor'da topçu olmuş ya lan.
One deli manyak adam. Lan. Sorry, one crazy man.
Yıl 1974.
Oradan ne bileyim teknik direktör olursun. Ne bileyim teknik direktör olursun. Ne bileyim teknik direktör olursun. Bir sürü bölüm var.
Tarih öğretmeni olacağız. Olamadık mı? Ek iş imkanı var.
Hadi ya.
Evet. Ne biliyor musun?
Ne?
Minibüs şoförü.
Kıbrıs'ta turizm, otelcilik ya her şey hazır ya. Hayat hazır, ortam hazır, her şey hazır adamım.
Benden topçu olur mu ki baba ya?
Tabii oğlum, niye olmasın ya? Ya olsun bak anlamıyorsun.
Oyuncu olacağız diyorum sana.
Messi'nin saçı uzun, senin daha uzun. Messi'nin boyu kısa, senin daha kısa. Senden topçu olmazsa kimden olur oğlum? Benim boyum mu var?
Sakın tıp okuma oğlum. Gel beraber mokçuluk okuyalım. Produced by Fatih Sanat.
Benim karım öğretmen. Benim kızım, bizim görümce de, bizim Ayşe, bizim hanım ikinci öğretmen. Bizim Ali öğretmen. Hiç olur mu lan?
Her gün böyle ölüler geliyor. Böyle mosmor.
Tamam olacağım, öğretmen olacağım.
From actors of Aydemir Gültekin, Alper Aykut Yayla.
Ey.
Niye mi la?
He la.
Babaya la deme, ağzımı dağıtırım la.
Hey dostum, senin derdin ne ha? Ha? Aslı Güven.
Merhaba, ben Rezalet. Ali arkadaşım, buradan sana sesleniyorum. Sen de benimle gel. Cambridge University Translation hocam. Okuyalım. Çıkacağım şimdi. Resim çalışacağım. Oyuncu olacağız. Kesinlikle oyuncu olalım ama.
Osman Sarı.
Güzel bölüm nedir biliyor musun? Bilgisayar mühendisliği.
Sabahtan beri sadece bir tane doğru düzgün adam sen geldin biliyor musun?
Tarihidir tarih. Tarih okuyalım tarih kim ne diyebilir kim kim?
And İsmail Aksoy. Prepare to love.
Öğretmen olacaksın değil mi?
Evladım şimdi sen esker olursan
Dopçu olacak oğlum benim ya. Dopçu olursun ya.
Oyuncu olalım diyorum sana ya.
Oğlum bak, sakın tıp okuma.
Oğlum tarih bölümü okuyalım. Tarih bölümü tarih.
Sen ne okuyacağını bilmiyorsun.
Dostum diyorum ki bak turizm otelcilik.
Ama ben
Yani Fatih Üniversitesi bilgisayar mühendisliği okursak
Hayatımızda yaşayacağız.
Önemli olan senin ne istediğin. Cinneti Tercih. Volume 1. Coming soon. In theater.
Bak be. Manyak mı ne o?